sol yanımı çok derinden acıttılar be annem. Kimi iyilik ettiysem hiç karşılık beklemedim. Nankör iki yüzlülere ben kırıldım be annem. Kırıldım. En yakınlarım, canlarım bana bunu yaparsa, Yabancı onlardan 40 kat daha iyidir be annem. Gelin beni koyun mezara bekliyor canlı cenazem. Manasız yaşamaktan ben yoruldum be annem. Yoruldum. Yoruldum.